Hangi Kaynak kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videoda Paragrafın Şifresi Yayınlarının Dil Bilgisi kitabını inceleyeceğiz. Şimdi kitabı internetten satın alacak olanlar için boyutlarına bakacak olursak tam A4'ten birazcık dar, birazcık kısa, yani genel kitap boyutlarında bir kitap size gelecek arkadaşlar. Kitap toplamda 304 sayfalık bir kitap ve cevap anahtarı en arkaya konumlandırılmış ve içerisinde toplamda 916 adet soru var arkadaşlar. 66 adet de test var. Kitap konu anlatımlı bir kitap ve kapakta da söylediği gibi en arkasında çözümlü denemeler var ve en arkadaki o çözümlü denemeler kısmına geleceğim arkadaşlar. 5 adet deneme var ve çıkmış sorulardan da yine deneme yapmışlar. Şimdi hatta soru sayısına girmişken detaylı soru sayısına vereyim arkadaşlar. Burada plan programlamanızı buna göre yapabilirsiniz. Buradaki testler, yani her konunun sonundaki testler 18 adet sorusu olacak şekilde ayarlanmış ve hemen hemen her bölümün sonuna da ÖSYM'nin çıkmış sorularını koymuşlar arkadaşlar. Mesela şurada gördüğünüz gibi ve bu çıkmış sorular sadece TYT'den ya da YGS'den değil, LYS, KPSS gibi ya da ÖYS gibi eski sınavlardan da çıkmış soruları yerleştirmişler arkadaşlar. Buradaki bu bölümdeki sorular daha çok konuyu kavratmaya yönelik, kısa, konuyu bol soruyla anlayabileceğiniz bir şekilde ayarlanmış sorular var arkadaşlar. Yani bir daha çok hemen direkt nokta atışı bilgiyi yoklayacak şekilde sorular var. Bu kitabın bence en dikkat çekici tarafı arkadaşlar konu anlatım kısmı. Konu anlatım kısmında yani bu bilgileri olabildiğince anlaşılır bir şekilde, özet ve net bir şekilde vermeye çalışmışlar. Hani detaya inmesi gereken yerlerde de yani şu şekilde keşfedelim, karşılaştırmalı uyarı, mesela kulağınıza küpe olsun gibi gibi kutuların içerisinde arkadaşlar püf noktaları vermişler size. Ben bu karşılaştırmalı uyarı ve keşfedelim kısmındaki bilgileri gerçekten beğendim arkadaşlar. Yani mümkün oldukça bu tek düzelikten sizi çıkartmış, böylelikle konuyu anlamada katkı sağlamış diyebilirim. Ama eleştireceğim yerde hani birazcık daha dizgisel olarak daha ferah, işte daha rahat algılanacak şekilde bir dizgi yapılsaydı, yani mesela daha farklı renkler kullanılsaydı, sadece iki renk olduğu için böyle birazcık kaybolabiliyorum ama dediğim gibi şu kutuların içerisine gittiğim zaman, okuduğum zaman bilgiler çok anlaşılır, özet ve net bir şekilde bana konuyu kavrattırdı arkadaşlar. Biliyorsunuz ben matematik öğretmeniyim ama okuduğum zaman anladım diyebilirim arkadaşlar. Konu tarama testlerindeki soruların bazıları da arkadaşlar metinsel sorular da var içerisinde. Ben bunlara da baktım ama daha çok metinsel soruların olduğu kısım denemelerdi, yani en arkadaki denemelerin olduğu kısım. Mesela şu 93'te göstereyim onları da. Metinsel dediğim sorularda mesela 93'te 2, 4, 5 şeklinde hani metinsel sorular da var arkadaşlar içerisinde. Şu denemedeki soruları da göstereyim size. Şöyle ilerleyelim. Bir de yazım kurallarına geçtiğiniz zaman arkadaşlar şurada sayfa 207'de şurada 426 tane yazıma karıştırılan sözcük yerleştirmişler buraya da. Sonrasında testlere geçildi gördüğünüz gibi. Sonra en sonda da mesela anlatım bozukluklarının bol örneklerle vermişler arkadaşlar. Bu önemli bir şey çünkü anlatım bozuklukları genelde çok karıştırılır. Örnek üzerinden daha rahat anlaşılıyor bazıları ve burada bayağı bol bol örnek vererek anlatmaya çalışmışlar. En sonda da şu gördüğünüz gibi deneme sınavları geldi arkadaşlar. Deneme sınavları sorularını da göstereyim size. Yani biraz daha konu tarama testlerinden daha farklı olarak metinsel ağırlıklı daha farklı soruların da bulunduğu sorular var arkadaşlar burada da. Bu şekilde hepsini göstereyim size. En arkada da çıkmış sınav sorusu var arkadaşlar. Yani çıkmış sınav sorularıyla ilgili yaptıkları bir deneme var. Orada da yine ÖSS, YGS, LYS, TYT soruları vesaire bunlarla ilgili çıkmış sınav soruları ile ilgili denemede hazırlamışlar arkadaşlar. Bu denemelerin çözümlerini en arkaya yerleştirmişler. Bütün soruların çözümleri burada var. Detaylı da anlatmışlar arkadaşlar. Buradaki çözümler size yetecektir. Çıkmış sınav sorularının da çözümlerini koymuşlar. Ayrıca bu kitabın çözümlerini arkadaşlar, hani şuradaki soruların çözümlerini ise Paragrafın Şifresi Yayınlarının video çözüm uygulaması var arkadaşlar. O video çözüm uygulamasının içerisinde bütün soruların çözümlerini bulabileceksiniz arkadaşlar. İsterseniz beraber de bir göz atalım. Ben anlatan kişinin anlatımını çok beğenmiştim. Siz de görün. Evet arkadaşlar, uygulamaya girdik. 4. satırda dil bilgisi konu anlatımı soru bankasına girdik. Mesela burada gördüğünüz gibi bütün bölümlerin çözümleri yüklenmiş. 3. bölüme girelim. Fiilde çatıya girelim. Konu tanıma testi 2'ye girelim mesela. 7. soruyu açalım.
Dönüşlü çatılı fiillerde işi yapan ve yapılan işten etkilenen aynı öznedir. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde dönüşlü? C şıkkında bayram için hazırlık yapıldı. Yapıldı yüklem, ne yapıldı?
Anlatan kişi güzel anlatıyor arkadaşlar. Diksiyonu güzel.
Bayram için hazırlık özne ama sözde bir özne. Hazırlık yapan belli olmadığı için ve işten etkilenen o.
Anlatımı da güzel. Evet, sorular arası geçişte bakalım.
Tüm takılı
Gayet iyi. Tamam, uygulama bu şekilde arkadaşlar.
edilgen çatılı eylemlerin öznesi sözde öznedir.
İncelemeye devam edelim. Evet, uygulama da bu şekilde arkadaşlar. Kitabın fiyatı ise 46 liralık bir etiket fiyatı var. İnternette 26 lira ile 30 lira arasında kargo hariç. Kitapçılarda 27 lira ile 33 lira arasında bulabilirsiniz. Bu kitapla ilgili samimi fikirlerinizi de şuradan çıkan ankette olarak birbirinizle paylaşabilirsiniz. Sizce bu kitap alınır mı alınmaz mı? Fikirlerinizi de yorumlara yazabilirsiniz. Bir sonraki kaynak incelemesinde görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın.